Fatiha'mızı okuyalım. Bizi kırmadınız, buraya kadar geldiniz.
Size sağ olun.
Gecenin bu saatinde belki de gece ilk defa oğlunuzu ziyaret ettiniz değil mi?
Size sağ olun, bizim gibi şehit ailelerine böyle.
İnsanlar birçok mezarlıklara gece gitmezler, korkarlar, çekinirler. Ama biz buraya bu kadar cemaatle birlikte gönül rızasıyla, hoş sohbetle çok rahat bir şekilde geldik. Öyle değil mi? Yani evet, evet. Ee, İbrahim Bey, yani insanlar giderler böyle korkarlar, çekinirler, ürper. Şu anda bir huzur veriyor bana. Evet. Yani şu şehidimizin gerçekten bir huzuru ve gönül rahatlığı var bende. Ee, şu anda İstanbul'a yola çıkacağız. Bu gönül rahatlığıyla dua etmiş olarak çıkacağız. İnanın bu şehidimizin yüzü hürmeti biz kazalardan, belalardan korunacağız inşallah. Yani e, ne mutlu ki şehit ailesi olabilmek. Ama içeride kalan soru işaretlerinde çözülmesi lazım. Devlet yetkililerimize bir kez daha sesleniyoruz. Sevgili izleyiciler, İzmir'in Ödemiş ilçesi gerçekten burada bu güzel beldemizde, Kaymakçı beldemizde bir anne o, şehit annesi. Hasan Uyar'ın annesi sadece oğlunun toprağa verildikten beş ay sonra gelen haberiyle yıkılmış olması. beş ay sonra gelen haber doktor raporlarının ona gösterdiği oğlunuz kaza ile öldü, şehit değil demesi. O da eğer yetkililerimiz tarafından ortadan kaldırılırsa en azından bu şehit annemizin içi ferahlayacaktır. Bu vatana daha evladı olsa feda edebilecek bir anne o. Biz de bunu duyurmak görevimiz. O yüzden yine vatan sağ olsun diyoruz. Şu ezaneye Muhammedi aşkı için duamızı ederek buradan ayrılıyoruz. El Fatiha. Bismillah.
Yerler cennetten dokuz.
Oh Allah. Ruhu şad olsun. Bütün şehitlerimize gitsin.
Sağ ol. Allah razı olsun sizden.
Karşı zabıtanın etrafındakini alır.
Gece görebildiği kadar alsın. O resmin tarafına geç de o resmi bir şöyle bir öpüyormuş gibi. O, oradan doğru, oradan doğru anne. Ha öyle. Heh.
Her gün onu ben on defa öpüyorum.
Ana yüreği.
Baba dayanma.
Benim evim yoktu.
Sabır.
Çamları da kaç tane çam diktim başlarına. Allah'ım.
Sabır ver. Aklıma bildiğim için cehennem geçmek istemiyorum.
Fenerbahçe seviyordu. Hep Fenerbahçeli dedim ben.
Şartlar bir aklımı gidelim
İşte bir takımı
Hmm.
Bu hatırlamıyorum.
Başkan gelir misin? Her şey çok iyi.
Bu benim, benim çırağım. Benim çırağım.
İnsan arabası yapıyorum.
Aynen, aynen. Allah sevdiğimden beraber yaptım.
Bu yapamıyorum, bu çeşme lazım.
Aynen. Ben çok seviyorum.
Ama çok güzel mezarlığı var. Çok güzel. Yani ben gurur duyuyorum. Yani şuradaki kapının üstünü falan çok güzel.
Şey, yalnız
Hı? Bizim zaten işte zorumuza giden olay başkanım arkada kaldı biliyor musun? Bizim, e, bizim zorumuza giden olay zaten.
Gidiyor. Gidiyor.
Anlatabiliyor muyum?
Gidiyor.
Gidiyor muyuz abi?
Buradan gel bakayım.
Tamam abi. Al, alabilir.
Allah razı olsun. Çeşme de alabileceğim mi?
Alacağım. Murat giriş kapısına da bir şey alalım. Görüyor da şey tam görmez. Belki görüyordur, bilmiyorum kamera.
Görür görür.